Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kupa yolunu açacağız. Karakter var mı? Var. Kimizce kim? Yeni başladım. Tabii ki de Colt var. Başladım. Yani bir karakter çıkmasını isterim. Rosa çıkabilir arkadaşlar. Çok görüyorum. Bakın üç tane sizin için biriktirdim aşağıda görüyorsunuz. Ona kadar yapacağım. Ona kadar yaptıktan açtım. Ne olur karakter vermedi. Hesaplaşmayı açayım. Bir kutu daha ne olur ya, hadi. El Primo arkadaşlar. El Primo, El Primo. Primo. Yes, bir de buradan Colt. Oo arkadaşlar iki karakter birden çıktı. İki karakter birden. Oo, dört karakterim oldu. Yes. Julie. Arkadaşlar hemen bir. Ay, tek hesaplaşmaya gireceğim. Arkadaşlar. Yanlış oldu. Is here. Arkadaşlar ama mesafesi çok kötü ya. Mesafesi çok kötü. Şuranın canı üstünde ben yandım. Arkadaşlar ne yaptım ben öyle? Hepiniz, herkesin arasına zıpladım. Bir tanecik doldurdum. Doldurdum bunu. Size bir tane daha doldurdum ultimle. Ya ben niye ikide bir atlıyorum? Oha! Bir şey var arkadaşlar, biz ne yaptık? Ben ne yaptım? Dünya rekorlar kitabına girecektim ya. Az kalsın ya. İstemiyorum ben dünya rekorlarını. Bir şey olmaz God mı? Arkadaşlar öyle bir şey demedim ha. Öyle bir şey dedi arkadaşlar. El Primo, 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 Primo. Pi, Primocum. Pri pri. Primocuk. Primocuk. Küçük Primo. Allah diye attı da acaba Primo. Arkadaşlar bir maç kazandık. Çok iyiydi. Direkt çok iyiydi. Evet, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ee, bunu unutmayın. El, sık sık ellerinizi yıkayın. Boşa su akıtmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.